Selamlar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yayın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar zamansız, istediğiniz herhangi bir durum, konu veya zaman dilimi için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Dedikten sonra bir de genel kart alalım ve başlayalım. Evet, kart şöyle. Diyor ki kabullenmek hayatın öğrettiği en zor derstir ve bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin. Bu destede ben aşağıdaki şeylere çok çok takılmıyorum. Sözlere de görsel daha çok önemli ki bu görsel de burada aslında bir biçimde uyumlu. Şimdi burada şöyle bir şey var sanki. Nereden başlasam? Şimdi bir tip Six of Wands kartıyla bir tip bir başarı var burada, tamam mı? Yani bir tip başarı, bir tip bir parlama anı, bir tip ortaya çıkmış belki çok iyi gözüken bir ürün. Yani burada gördüğünüz zaman sahnede dinleyicilerin, izleyicilerin alkışlarını kabul eden bir karakter var yani baktığınız zaman. Şöyle göstereyim. Yani bu böyle bir parlama anı mesela. Ama onun arkası var. Death and Rebirth kartıyla. Onun görünmeyen yüzü var. Yani şey gibi düşünelim. İşte sahnede bir performans sergileyen bir insan mesela. Hani o an çok güzel gözüküyor, performans çok iyi, herkes alkışlıyor falan. Ama o kişi oraya gelene kadar, o başarıyı sergileyene kadar yapmak zorunda kaldığı şeyler, ortaya koyduğu performans, onun yorucu tarafları şey gibi mesela. İnternette çok dolanır, görmüşsünüzdür. İşte bir balerinin mesela ayaklarındaki yaralar, bizim görmediğimiz taraf. Hani orada çekilen acı, alınan yaralar ya da belki bunun da ötesinde belki nasıl desem belki hoş olmayan, ne kadar çok belki de hoş olmayan yapılmış bir şeyler. Hani başarılı olmak için işbirliği içine girilen negatif insanlar mesela, negatif durumlar. Yani orada bir parlak sahne vardır ama ya da gözümün önüne böyle şey geliyor şu an. Böyle bir takım süper efsane mesela yapılmış elektronik aletler, işte son teknoloji şunu yapıyor, takla atıyor, bunu yapıyor falan. Efsane onun için hazırlanmış reklamlar. Ama işte onların parçaları işte bir takım üçüncü dünya ülkelerinde 3 kuruşa çalıştırılan çocuk işçilerce yapılıyor falan gibi. Yani illa bu kadar negatif olmak zorunda da değil bu arada olan biten şeyler, yani arka tarafta olan biten şeyler o başarı için. Ama öyle veya böyle o şeyin bir arka tarafı var. Yani bir sahne arkası var. Bir görünmeyen tarafı var. Bir anlaşılmayan tarafı var. Kim için? Yay için. Ama sadece yay için değil. Sanki birileri için ya da biri için daha yayla birlikte. Yani sanki Bu arada yay bu kişiden haberdar mı bilmiyorum. Bana öyleymiş gibi gelmiyor. Ki belki biraz da mesaj bu. Yani orada sanki bir sahnede bir performans ortaya konuyor. Ve sanki yay bakıp diyor ki o sahnedeki performansa ya da o ürüne, ya bunu nasıl yapıyorlar? Yani çünkü bu dışarıdan gözüktüğü kadarla yapılacak bir şey değil. Basit bir şey değil. Bunun arka tarafta buna <laughs> şey gibi mesela meşhur vardır ya, Coca-Cola'nın gizli maddesi. Hani Coca-Cola özellikle çok çok öncesinde tabii, yıllar önce. Hani çok lezzetli bir şey ama onun mesela tam tarifi bilinmiyor. Şirketlerce saklanıyor. Çünkü orada ekstra atıyorum eklenen bir şeyler, yapılan bir şeyler var. Hani o bilinmiyor kimse tarafından. O ne işte? Yani oradaki o esas tadı veren, o esas başarıyı getiren ya da o ürüne o esas parıltısını veren işte ekstra şey ne? Ve o ekstra şey çok basit bir şey de olabilir. Ama mesela hani bir ara çok şeyin <laughs> böyle saçma sapan geyiği dönüyordu ya. Ekstra madde Coca-Cola'da fare zehriymiş mesela <laughs> falan gibisinden. Hani gerçek değil tabii ki ama hani bazı şeylerin de gerçekten biraz öyle bir tarafı olabiliyor ya. Aslında o bilmediğimiz madde, oraya son eklenen şey aslında negatif bir şey. Şimdi yay bir şeye bakıp bunu anlamaya çalışıyor. İşte o ekstra madde ne? O gizli madde ne? Gizli eklenen unsur ne bu şeye? Bu şeyin arkasında, bu sahnenin arkasında, sahne arkasında görmediğimiz çabanın içinde neler var? Diyor ve bunu anlamaya çalışıyor. Neden? Bence Knight of Wands ve Strength kartıyla bu şey yayın da yapmak istediği bir şey. Belki yayın da kurmak istediği bir iş. Örnek vermek gerekirse. Yayın da gelmek istediği bir nokta. Ve yay rahibe kartıyla, baş rahibe kartıyla dikkatle o şeye bakıp sanki onun ötesini görmeye çalışıyormuş gibi. Yani neredeyse böyle sezgisi olarak. Sezgisel değilse bile çok daha ayrıntılı inceliyor. Yani işte bunun arkasındaki olay ne? Onu anlarsa, çünkü onu çözerse ve o yapabileceği bir şeyse onu yapacak. Onu yapmak istiyor. O da o noktaya gelmek istiyor. Fakat başkaları daha var bunu yapmaya çalışan. Aslında yay bu konuda yalnız değil. Başka insanlar da var. O şeyin arka planını anlamaya çalışan, o şeyin nasıl yapıldığını anlamaya çalışan, o şeyi çözmeye çalışan. Ve yayın bu insanlardan haberi bence yok. Ve o insanlar da bir şeyler bulmuş durumdalar. Hatta o insanlar da ya da o insan belki bir kişi o şeyin arka planını anlamak için daha farklı yöntemler, hatta belki biraz bilemiyorum, sakat yöntemler diyeceğim. Hani öyle bir şeyler kullanıyor gibiler. Çünkü yay tamamen High Priestess'te belki çok daha sezgisel olarak Ne bileyim sahnede bir işte ne bileyim bir büyücünün şov yaptığını düşün işte. Ortadan ikiye bölüyor kızı. <laughs> Büyücü. Yay sadece dikkatle oraya bakarak şey anlamaya çalışıyor. Nasıl yapıyor ya? Böyle bir dakika saçım varmış. Nasıl yapıyor diyor yani. Hani dikkatle sadece şovu izliyor, tamam mı? Ama mesela diyelim ki orada başka insanlar var. Sadece dikkatle şovu izlemiyorlar yayın yaptığı gibi. Ya da defalarca defalarca o şovu izlemiyorlar da sahne arkasına gidip belki de işte o sihirbazın odasına giriyorlar gizli gizli. Çünkü bu bir hırsız kartı. Gördüğünüz gibi burada karakterin elinde hatta bıçak var, böyle karanlıkta hareket ediyor falan. Belki onlar bu sırrı anlayabilmek için, bu meseleyi çözebilmek için gizli gizli sihirbazın odasına girip eşyalarını karıştırıyorlar, notlarını karıştırıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani içeriden daha farklı bir biçimde bilgi alıyorlar ve bence yayın elindekinden daha fazla bilgi sahibiler bir takım konularda bu meseleyle ilgili. Şimdi bunları niye böyle bu şekil uzun uzun anlatıyorum? Şimdi burada diyor ki kabullenmek hayatın öğrettiği en zor derstir ve bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin. Ve burada da gene bakın yaprakların arkasında kalmış, böyle gizlenmiş bir yüz var. Burada bir yüz var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani orada gizlenmiş bir şey var. Yayın bulmaya çalıştı, anlamaya çalıştı. Şimdi burada sanki tavsiye şuymuş gibi yay için. Yay, sadece kendin sezgisi olarak bu şeyi anlamaya çalışma. Sadece sen kendin bakma. Çünkü bu şekilde belki ya süreç uzuyor ya nasıl desem, sürecin uzamasındansa konu biraz şu. Yay bu şeyi gerçekten çok yapmak istiyormuş gibi gözüküyor. Ama belki arkasında dönen şeyleri öğrenirse yapmak istemeyecek. Yani aslında orada ne yapıldığını, neler döndüğünü öğrenirse illa onlar gene tekrar diyorum çok kötü şeyler olduğu için değil belki ama belki ya şey diyecek ya ben böyle şeylerle uğraşmam abi. Hani ya da bunlar benlik şeyler değil, bunlar benim yapıma ters diyecek belki de. Dolayısıyla yayın daha fazla bilgi sahibi olması lazım. Sanki buradaki mesaj şu yay için. Yay, senin gibi diğerleri de başka insanlar da var bu şeyin arka planını anlamaya çalışan. Belki bu bir iş falan mesela. Onlarla temasa geçsene. Yani sadece internete bile yazıp hani kendi sorunu, kendi merakını birilerine ulaşabilirsin aslında. Bunu araştıran senin gibi daha arka tarafını anlamaya çalışan başka insanlara ulaşabilirsin. Bir baksana onlar neler bulmuş. Onlardan biraz bir bilgi alsana. Yani senin gibi bu şey nasıl yapılır ya? İnsanlar bunu nasıl yapıyor?
Diyen insanlarla bir araya gelmeye baksana, yani tek başına sadece sanki sadece sen bu şeyin arka planını araştırıyormuşsun gibi davranmaktansa. Daha doğrusu bu böyle özellikle yayın kasıtlı yaptığı bir şey değil de yayın sanki hiç aklına şey gelmiyor. Bir dakika ya, bu soruyu başkaları da sormuş olmalı. Ve belki de o başkaları benden daha fazla bilgi sahibi olabilirler ya da benim bilmediğim alanlarda bilgi sahibi olabilirler. Belki de bunu sormak lazım yani. Hani bazen internette bir şey aratırsınız ve bir forum bulursunuz, sizinle birlikte aynı soruyu sormuş ve bir biçimde bir takım cevaplar bulmuş insanlarla bir araya gelirsiniz ya. Burada biraz böyle bir şey var. Eğer yay bunu yaparsa o diğerlerinin başka şekillerde, kendisinden daha farklı şekillerde daha fazla edindiği bir takım bilgileri elde edebilir. Ve o zaman belki bu şeyle alakalı fikri değişebilir. Enerjisini belki başka bir şeye verebilir. Çünkü yayın kendisi şu an çok güçlü. Bu konuyla ilgili İmparator, Kupa dokuzlusu, değnek şövalyesi, güç kartı, değnek kraliçesi, yüksek rahibe, yani 1, 2, 3 tane büyük arkana, bir tane şövalye, bir tane kraliçe, bir tane de dokuzlu kartımız var. Yani şöyle bir şey var. Yayın çok fazla şu an enerjisi, verecek enerjisi, gücü, hamle yapacak imkanı, belki bir şey yapmaya yönelik arzusu var. Ve yay o şeyi bu şeye vermek istiyor. Yani şey gibi düşün. Param var, yatırımı buraya yapmak istiyorum. Halim, vaktim var, enerjim var. Fiziksel, zihinsel yatırımımı bu şeye yapmak istiyorum. Yani şu an bu noktada. Ama belki de gerekmiyordur. Belki başka bir şeye yatırım yapsa daha iyidir. Belki bu konuyla ilgili öğrenebileceği, başkalarından öğrenebileceği, alabileceği bilgiler vardır mesela. Ve o kaynaklarını belki başka bir şeye harcamasına sebebiyet verecek. Yani belki karar değiştirecek. Yani diyecek ki ha yok, ben elimdeki imkanı buna yatırımlamayayım. <laughs> Buna vermeyeyim yani bu şeye. Başka bir şeye vereyim. Ya da ben bu şeyi yapacaksam bile <clears throat> ben bunu başka şekilde yapayım. Bu şekilde yapmayayım. Bu şekilde yapılması, yani bu sahne arkasında yapılan şeyler benim hoşuma gitmedi ya da benlik değil diyecek belki de. Dolayısıyla yayın biraz etrafına, yani kafasını kaldırıp biraz etrafına bakması, diğer insanlarla belki bu konuda konuşması, belki internete yazıp işte hani bu şeyi nasıl yapıyorlar, bu şeyin arka planı ne, bu böyle işmiş olabilir. Bu romantikse de öyle bir şey de olabilir. Mesela bir insan dışarıdan bakınca çok harika gözüküyor olabilir ama onunla ilgili etraftan bilgi toplamanın yolu varmış gibi gözüküyor. Bazen dışarıdan süper gözüken insanların arka tarafta çok yükü vardır. <laughs> Yani çok mental yükü vardır. Uğraşmaya değer midir yani hani. Dolayısıyla biraz etraftan bilgi alırsa, sadece kendi kendine bakmak yerine, kendi kafasının içinde bunu halletmeye çalışmak yerine yay, belki de fikir değiştirecek. Belki de diyecek ki yok, ben elimdeki maddi manevi kaynakları bu şeye harcamayayım en iyisi diyecek. Evet, hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.